Peki şu anda okulda kan bağışı yapılıyor. Ee, yoğunluk beklediğiniz gibiydi. Talepler ne durumda?
Ee, şimdi gördüğünüz gibi biz e, GAP İlkokulu'nda e, geçen sene de buraya gelmiştik. Bir kan bağış kampanyasını düzenledik. E, şu an e, verilerimiz e, gerçekten biz çok iyi bir kan aldık şu an buradan. iki yüz elli üniteye yakın kan aldık. E, iki yüz elli ünite kan demek sekiz yüze yakın hayat kurtarır. E, her kan üç kişiye gidiyor. Her bir kan üç kişinin hayatını kurtarıyor ve bunun yanında tıbbi olarak bir vatandaşımız kan bağışında bulunduğu zaman e, baş ağrısı, halsizlik, yorgunluk, kalp krizinin geçme risklerini de artırır. Hem kendi sağlığı için hem üç kişinin hayatını kurtarmış olurlar.
Peki yoğunluk beklediğiniz gibi miydi?
Ee, biz e, açıkçası bu kadar beklemiyorduk. Ee, sağ olsun e, GAP İlkokul Müdürümüz Ömer Bey ve okul müdür yardımcımız Rıdvan Bey desteğiyle biz daha fazlasını aldık. Biz e, Urfa'da şu an rekor kırdık diyebiliriz. Hiçbir yerden bu kadar kan almadık. iki yüz elli ünite kan demek biz Urfa'da günlük e, dokuz ekip çıkartıyoruz. dokuz ekip demek dokuz doktor. Yanında yirmi yirmi beş tane hemşire arkadaş çıkıyor. Biz günlük başka e, ekiplerden Urfa bazında iki yüz elli ünite kan alabiliriz. Ama şu an tek bir okulda bu kanı biz alabildik. Ve bu gerçekten Urfa için bir rekor şu an bizim için.
Peki akşama kadar toplam kaç ünite kan almayı düşünüyorsunuz?
E, şu an iki yüz elliye yaklaştık. E, İnşallah iki yüz seksen üç yüze yakın kan alırız buradan. Ve bu da bir rekor olur bizim için.
Peki diğer okullarda da bu tür etkinliklerin yapılmasını tavsiye ediyor musunuz?
Kesinlikle biz bir ay önce İl Milli Eğitim Müdürümüzle de bir e, bunun için bir kampanya sözleşmemiz var. Bunu imzaladık. Özellikle okullarda kan bağışı için e, okul müdürlerimiz, hocalarımız bu konuda e, öğrencilerin velilerine teşvik ederek kan bağışına davet ederse bizim için gerçekten çok verimli geçer bu durumlar. Ve şu an aynı durumu biz bütün okullardan bekleriz. Ee, GAP İlkokulu gibi bazen biz geçen sene bazı okullara gidiyorduk. Maalesef oradan yirmi otuz ünite kan alırdık. Ama şu an iki yüz elli ünite kan, kana ulaştık. Aynı performansı inşallah diğer okullardan da bekleriz.
Biz açıkçası böyle bir kalabalığı görmekten dolayı onur duyuyoruz. Bu yıl bizim ikinci kan bağışı organizasyonumuz burada Kızılay'la işbirliği içerisinde. E, yani amacımız, temennimiz bu kan bağışı olayını burada bir geleneksel hale getirebilmek. Yani bu yıl ikincisini yaptık, gelecek yıl üçüncüsünü ve burada kaldığımız sürece biz bunu devam ettirebilmek. İlerleyen yıllarda da bu bölgede Burada Kasım ayında GAP İlkokulu'nda kan bağışı organizasyonu yapılıyor e, şiarını yerleştirebilmek amacımız. Biz gittikten sonra da burada böyle bir organizasyonun devamı olsun. Halk, velilerimiz, bu bölgede yaşayan insanlar her sene burada bir kan bağışı organizasyonu yapılıyor diyebilsin. Şu an yani güncel verileri de böyle e, aldığımızda bakıyoruz ki Urfa'da bugüne kadar yapılmış en büyük bir organizasyon kan bağışı anlamında. Yani yakında böyle yüzlü, yüz onlu, yüz yirmili rakamlara ulaşılmış okullarda ama biz şu an e, yüz seksen civarındayız. iki yüzü de aşacağız zannedersem. Bu da Urfa adına hem bizim bölgemiz adına, GAP İlkokulu adına, Kızılay adına çok e, büyük bir başarı olacak. İnşallah bunun devamını, bizim temennimiz hani günü kurtarmak değil, geleceğe yayılan bir şeyler olmak, bu farkındalığı oluşturabilmek, vatandaşlarımızda, velilerimizde, e, hepimizde bu bilincin oluşmasını sağlamak aslında. E, yani sadece kanı verirken birilerine faydalı olmak değil aslında, kendimize olan faydayı da gün yüzüne çıkarmak. Çünkü düzenli kan vermenin insan vücuduna faydası var. Çeşitli hastalıklardan korunma adına çok ciddi anlamda faydası var. Yani bunu da oluşturabilmek. Sadece evet tabii ki de en önemli amacımız, gayemiz bir hastaya e, şifaya vesile olabilmek ama bunun yanında kendimizi de sağlıklı bireyler olarak toplumda yaşamımızı devam ettirmek.
Peki sizler böyle bir yoğunluk bekliyor muydunuz?
Açıkçası şimdi biz geçen sene elimizde bir veri vardı. Bizim geçen sene doksan civarında müracaat ve altmış beş civarında da velimizden ve artı öğretmenlerimizden bizler, ben de dahil olmak üzere vermiştik. Bu yıl hani en fazla işte yüz üzeri bekliyorduk ama ciddi anlamda idari arkadaşlar, öğretmenlerimiz bunu velilerimize her gün duyuru yaptılar. İşte durumlarda sosyal medyada paylaştık, broşürlerle duyuruyu yaptık. İlçemiz üzerinden, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz üzerinden resmi olarak duyuruyu yaptık. Tabii böyle bir e, geniş kitleye ulaşınca böyle bir sonuç çıktı ama bizim için de açıkçası sürprizdi. Çok sevindik, çok mutlu olduk. İnşallah bir dahaki yıl bunun da üstüne çıkarız. Temennimiz bu yönde. Ee, sizlere de, buraya gelen velilere de hepsine çok teşekkür ediyorum. Özellikle öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimiz bu işin aslında mimarı. Çünkü öğrencilerimiz sayesinde bu velilerimiz buraya geliyor. Öğrencilerimiz güzel bir şekilde velilerimize bu duyuruyu yaptı. Velilerimiz de erinmediler. Hem çocuklarını kırmamak adına hem topluma faydalı olmak adına gelip burada bizlere destek verdiler. Sizlerin de huzurunda hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olsunlar, var olsunlar. İnşallah bunu geleneksel hale getirmek bizim amacımız bu. Bizden sonraki yıllarda da devam etsin. Bu bölgede her yıl Kasım ayında kan bağışı yapılıyor denilebilsin. Bunu başlatanlar olarak bizler de anılırsak ne mutlu bizlere.
Şanlıurfa GAP İlköğretim Okulu'nda okuyor. Yani onlar baba e, kan vereceğiz dediler. Kızılay e, kan bağışı sistemi yarın kurulacak dediler. Yani ben daha önce de Kızılay kan bağışına aboneliğim var, kartım var sürekli.
Arabasını, aracını nerede gördüysem orada kanımızı veriyoruz. Yani e, bütün e, öbür vatandaşlarıma da sesleniyorum. Kan vermek isteyenler gelsin okulda kan bağışını yapsın. Yani hasta olan, kaza eden, trafik kazası olanlar Allah hepsine şifalık versin. Yani öbür hastalarımıza bir hayat olarak, bir kan olarak bağış yapabiliriz. Kan bulunması zorunlu olmaz. Kan merkez bankalarımız var. Bu bizden alınan kanları hepsini Merkez Bankası'na gönderiyorlar. Bağışı oradan yapıyorlar işte. Mesela kaza edenler, rahatsız olanlara bizim kanlarımızı farklı farklı ülkelere gidiyor, kendi ülkemize gidiyor. Yani bütün ailelere, velilere de sesleniyorum. Yani onlar da duyarlı olursa, gelip burada kanını güzel bir şekilde verirse daha iyi olur. Bir sorunumuz olmaz böyle. Hani bu Kızılay kan bütün okul, e, merkez olsun, A V M'lerin önü olsun, her yerde arabaların durması çok güzel bir şey. Bütün yerlerde gördüğümüz üzere hep yakın mesafelerde kan alımları oluyor sürekli. Yani bunun için çok memnunuz. Hani şanslı bir memlekete sahibiz. İnşallah devamı sürer yani.